Evet sevgili arkadaşlar. Bugün Üç Kafalar bizdeyiz.
Vay.
He, gel gel burada öpeyim gel. Hoş geldin canım kardeşim.
Hoş bulduk abi. Çetin abi ne haber?
O ne ya? <laughs> O ne?
Ha?
O ne?
Ne ne? Bilmiyorum ki.
Bak yine yeri kaptırdık ya.
Aa!
Ha?
Yine yeri kaptırdık televizyona ya.
<laughs> Ya sevince sen geldi.
Ya şuraya bak ha. Ay ne kadar güzel yiyoruz ya. Bu neresi? Ercan abi sizin ev ha.
Ha?
Hı.
Ha.
Abi hoş geldiniz.
Yenge hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz abla, sen nasılsın?
Allah iyilik versin. İyiyim çok şükür.
Yenge hoş geldiniz. Ha, bunu nasıl kapatacağız?
Abi ne kadar güzel ya.
Evet ya. Televizyonda da televizyon.
Abi sen sürpriz mi yaptın?
Evet.
İyi ki konum atmışsın ya.
Oo.
Bayağı aşağıdaymış ya.
Ha? Geldi mi konum? Düz getirdi mi seni?
Ha düz getir.
Ben sana diyorum getirir abi. Sen diyorsun getirmez.
Yok şeyden geldik ama ya.
Yakışıklı. Ne haber?
Canım kardeşim.
İyi misin?
Elhamdülillah sen nasılsın?
Şurada bir tane yukarıda inşaat vardı. Dedim abi bitmiş. Baktım sol tarafta dedim inşaat tanıdım. Dedim bayağı yapmışlar.
Vallahi helal olsun ya.
Vallahi adamlar ne çalışıyor ya.
Nokta atış yaptı geldi adam, görüyor musun?
Ee.
Dur abi ben oraya bakıyorum şimdi.
Sen seyretmedin mi evde bunu?
<laughs> Yok.
Niye seyretmiyorsunuz abi? Kendi videonuzu bile seyretmiyorsunuz.
Seyrediyorum.
Çetin abi şimdi tek geldim ya, şimdi rahat bulurum da.
Ha, aynen.
Ha. E, sahile indik, ana kaldık sahile.
Aynen az aşağı Beli Bey.
Sabahat abimle, Sabahat abinin evinin orada.
Diyorum sana abi, sen diyorsun ki yok uzak oturuyorsun sen.
Uzak ya, buradan yürünmez Çetin abi bizim oraya bayağı uzak.
Yürüdüm işte be.
Nerede?
Gelirken yürür de giderken yürünmez.
Bir saatte geldim.
Ne zaman yürüdün?
Çetin abi.
Arabam servisteydi ya.
Çetin abi.
Gerçekten yürüdün mü orada?
Gel, gelip getirmedi beni.
Gerçekten yürüdün mü?
İyi oldu sana.
Vallahi.
İyi oldu sana. Ben dedim geleyim dedim ben. <laughs> Yok dedi bana.
Ben gel demem ki.
O zaman yürürsün.
Ne var ne yok, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz ya, sen ne yapıyorsun?
Çok şükür.
Soğuk mu abi?
Soğuk tabii, ayaklarım buz kesti.
<laughs> Terlik getireyim size ya.
Yalan söylüyorsun.
Yok yok. Şaka değil.
Ha? Terlik getireyim size ya.
Yok be, ne gerek var telliye, gel ya.
Bitince demliği
Şöyle boğaza doğru bir gözleyeyim ya.
Sonra sonra dersiniz ki oraya gitti de üşüdü.
Çetin abi. Bakayım canım abi. Bu ben değil mi?
Yani açık olmayacağına göre illa kimse. Ya.
Ne?
Hı.
Döktün mü? Olsun neyse, çaktırma kimseye. Çetin abi.
Tabak senin canın.
Tamam.
Çetin abi.
Ha?
Ben şimdi gidip ayaklarımı soğuk suya atacağım.
Allah Allah.
Evet. Camide abdest almıyorum. Yukarıda alıyorum. Ayaklarım yanıyor.
Ya Ercan abi niye böylesin sen ya?
Sen niye böyle yapıyorsun Ercan sen ya?
Ne yapayım?
Niye böyle yapıyorsun? Ben seni anlamadım gitti.
İnan ben de seni anlamıyorum.
Sebahattin abi çıkar şunu ya. Montuna oturuyorsun gidecekmiş gibi.
Ya.
Çok seviyoruz Ercan'ı.
Biz de sizi seviyoruz ama.
Ama ama siz yanlış yaptınız.
Size hazırladıklarımızı üç gün yedik.
Hadi be.
Be.
Ama hastalandım, ne yapayım ya?
Yok ya bugün de yemişim.
Tam üç gün yedik, hala duruyor. Dolmalar duruyor.
Ne? Ben bilseydim gelirdim ya. Ben gelecektim ya kitabının korkusundan gelemedim. Sabahattin abi.
Çekimin yerini değiştirdik değil mi?
Evet, oradan oraya at, doğru söylüyor.
Sen kalkalım. Yok sabaha kadar burada oturak.
Abi ben otururum ya. Bak denizi seyredim sabaha kadar ya. Doya doya.
Yatacağız yeter, sabah iş var.
Abi siz öğlen yedim. Biz otururuz sabah kalkar gideriz.
İş var iş.
Abi yarın pazar.
Ana, bana iyi. Sabahleyin kalkamaz.
Ben de dedim Sabahattin abi yarın öğlenci gidelim diye. Yok diyor. Nuri arabaya dedim zaten dedim arabada uyursun giderken.
<laughs> Vay canım kardeşlerim vay. Ne, ne güzel buluştuk ya.
Evet ya Çetin abi ya.
Çoktan da görüşememiştik.
Ama Çetin abi sen o, o akşam olayı bozdun ama.
Hangi akşam?
Bilerek hasta oldun bize gelmemek için.
Ama iki güne gelemedim biliyorsun.
E, gün gelemedin ama belki de
Ya Sabahattin abi üzülme geliriz biz.
Çok kötüydüm ya. Vallahi.
Ne kadar çekim var Çetin abi ya maşallah.
iki yüz tane yakın galiba.
Bunların hep YouTube kanalında var değil mi?
He, bunlar hepsi zaten.
Mezarlıkta bir kuşburnu var. Üçünde kurumuş böyle Çetin abi. Baş.
toplamamışlar değil mi?
Yok. Mezarlık diye toplamış kimse.
Kuşburnu mu? Kuşburnu zaten kuru oluyor ya. Onu ıslah yemiyor ki.
Abi ıslakken kaynatıyor. Yani başında soğuktan kurumuş yani.
Ne güzeldi burası ya.
Evet ya bir gidemedik bir daha.
Vallahi bir sefer kısmet oldu ya.
Yok biz bir kere daha gittik sen yoktun.
Ama olmuyor ki işte, hep beraber gidiyorsunuz abi.
Sen... Abi yazın mı gittik biz ya?
Evet. Ne hava sekiz dokuzda kararıyordu o zaman. Ama biz sabah kahvaltıya gittik değil mi?
Hmm.
Aynen.
Öyle şey geldi.
He he. <laughs> Biliyor laf değil. <laughs>
Serkan mı? Serkan mı istiyordu?
He.
Serkan nereden biliyormuş o saati?
Aa Çetin abi göl çok güzelmiş ya. Şuraya bak ya. Vallahi harika ya.
Çetin abi.
He?
Serkan nereden biliyormuş?
Aa, o söylerken duydu.
Önceden söylüyorum Çetin abi.
Sabahattin'e bak ne kadar dolduracağım ha.
Yeter.
Onu açık olur ya sonra sinirleniyor.
Sinirlenme Sabahattin.
Ama, ama abi sinirlendiriyor arada sana.
Sinirlenme Sabahattin.
Sana hiç sinirlenir mi abi?
Ne? Dükkandan sinirleniyormuş.
Evet.
Ondan sonra bana suç arıyor, arıyorlar, tamam mı? Hem sinirlendiriyor hem sinirlenme. Niye bu kadar büyük?
Bilmiyorum ki ama bu da batarya mesela bak.
Hmm.
Hı.
Küçük ama bu. Bu kaç gün gidiyor şarjı? Şey kaç kere şarj yapıyor?
Hı?
Kaç kere şarj yapıyor?
Bilmiyorum ki.
Bilmiyorsan niye kullanıyorsun abi?
Kullanmıyorum ki.
Almış koymuş.
Niye duruyor o zaman?
Senin o.
Ver.
Hı.
Tamam. Her geldiğimde sen böyle bir şeyler ver ki hep gelelim, tamam mı?
<laughs> Yok. Kordonları ne yaptık biz ya?
Boş ver Çetin abi, arama şimdi ya. Karıştırma oraları şimdi yengenin şey.
Ercan abi bunu doldururuz, arabaya koyarız, tamam mı? Beraber kullanırız bunu.
Bu sen de dursun, sıkıntı yok. Ben bir yere gideceğim zaman alırım. Sen arabada dur.
Hı?
Ben bir yere gideceğim zaman sen yakındasın diyorum. Senden alırım.
Bozuk, bozuk değil, çalışıyor değil mi? Beni kandırmıyorsun değil mi?
Çalışıyor.
Tamam.
Şans artık o da.
Yani epeydir çalıştırmadım ama. Bu nereden şarj oluyor? Birkaç defa kullanmıştım. Aynen.
Abi.
Bu da şurada şey, senin ince uç mu? İnce uçsa direkt takıyorsun yani, kabloya gerek yok.
Aa, çok güzel. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Ercan olmaz o da.
Bilmiyorum ki.
Lambayı vereyim gaz ocağı.
Hı. Çetin abi öyle gaz ocağını ocağını deme, biz bakın kapar gideriz ha.
Onlar vermem ya, onlar eski.
Gaz ocağını verirsen daha oturmayız bile, hemen alır gideriz.
Ben onları çok seviyorum.
Çetin abi.
Hı?
Gaz ocağını kapmamızda kaçar gideriz.
Yok, vermiyorum.
Bir de bakarsın burada kimse yok.
Oluyor mu? Allah Allah, oldu bak.
Acaba o mu şarj oluyor, telefon mu şarj oluyor?
Şu an onda şarj yok ama.
Hayır var abi.
Dolduruyor mu?
Evet.
Allah Allah.
Bakalım yüzde altmış şarjım var, kaç olacak?
Nasıl şarj ediyoruz bunu?
İşte sana onu göstermem lazımdı da.
Çetin abi sen ne kadar iyi bir insansın ya. Her geldiğimizde bir şey veriyorsun ya.
Olsun, bir şey olmaz. Arkadaş değil miyiz?
Öyle değil mi? Arkadaşız değil mi?
Hı.
Ben unutuyorum bazen de.
Birkaç kere daha gelecek adamın arabasını alacağız.
<laughs>
<laughs>
Biz ne zaman ama ilkbaharda olmuyor ki. Sonbaharda oluyor galiba.
Abi sen mantar sevmiyorsun. Mantara gidelim ya.
Ben mantar çok seviyorum ama korkuyorum abi.
Boş ver gidemeyiz.
Man mantar affetmiyor.
Biz yeriz deyip Çetin abi yemesin.
Zehirli abi.
Abi bizim topladığımız mantar seni zehirlemez. Biz biliyoruz mantarın ne olduğunu, anladın mı? Sen niye öyle diyorsun ki? Biz seni zehirler miyiz?
O, peki o zehirlenenler nasıl zehirleniyor?
Bilmiyorum ya.
Nerede gördün zehirlendiğini?
Televizyonda.
Abi onlar çok kötü mantar yiyorlar. Öyle bilmedikleri mantar yiyorlar.
Bilmiyor Çetin abi ya. Niye Çetin abi ben tanıyorum ya.
Bize gelirken yemeden gel abi. Geçen de yemeden yemiş de gelmişsin, hiçbir şey yemedin. Ayıp oluyor ama.
Yani bir dilim bir şey yerim canım.
Bir dilim olur mu abi ya Allah?
Neyse yemesin, ben onun yerine yerim.
Olmaz olsun.
Canım kardeşim.
Çetin abi bu ikisinin, ikimizin sesi birden karışacak ya. Kötü olmasın çektiğimiz video.
He. Olur, eğer öyle olursa var ya hiç seyredemeyiz ha.
Oldu bile. Oldu bile.
Şu o zaman ben sana sorarım Ercan. Hadi soruyorum.
Çetin abi ama eskiden de yollar çok güzeldi. Şimdi yollar bozuldu ya. Yollar eski yollar olsa daha güzel giderdi yani.
Yok. Eski yollar mı?
Eskiden yollar çok güzeldi abi.
Vallahi ben hatırlıyorum.
Kim yaptı bu yolları?
Ki, ki herkes hatırlar.
Çetin abi.
Kim yapmış Allah razı olsun. Kim yaptığını bilmiyorum.
Allah razı olsun. Tamam.
Çetin abi.
Dur.
Şoförler eskidendi. Şimdiki şoför mü? Eski yollar gelsin kimse gidemez köye möye.
Yok onu demiyorum. Eski yollar iki şeritti.
Tamam.
Hı, tamam.
Bir gidiş bir geliş.
Şimdi şimdiki İstanbul araba kullananların çoğu araba sollayamaz.
Aynen.
Vallahi sollayamaz, billahi sollayamaz.
Çetin abi sen hiç Bolu tüneline çıktın mı? Bolu, Bolu'ya doğru hiç çıktın mı kış günü?
Çok çıktı.
Çıktın mı? Şimdi daha güzel değil mi? Yani hiç tünele giriyorsun hemen geçiyorsun karşıya değil mi?
Şimdi, şimdi tereyağı gibi ya.
Şimdi nostalji olsun diye Bolu'dan yine ge- geçiyoruz ya giderken ya gelirken.
Nasıl?
Bolu'dan da.
Tünele girmiyor.
Evet.
Vallahi mı?
Evet.
Ben onu hiç yapamadım ya. Ona helal olsun sana.
Niye yapmıyorsun ya Çetin abi?
Yani tünele girmiyor, normal tırmanıyor.
Ya gelirken ya giderken.
Zaten gelirken güzel de giderken zorluk var abi değil mi? Yokuş giderken zaten gel.
Gelirken de gelirken de sık.
Yerken de sıkıntı. Önüne kamyon düştü mü onu sollamak için uğraşıyorsun.
Kamyon düşüyor. Ondan sonra devamlı fren fren.
Gelirken iyi de giderken daha çok yokuş var ya o yokuş yokuşa çıkmak zor oluyor.
Evet.
Gelirken daha rahat geliyor.
Ne yazıyor?
Nerede? Burada mı?
Evet.
Sim kartı algılamıyor. Bu telefon çok eskimiş şey, kol saati.
Yenisini ver diyor.
<laughs>
Yenisini ver diyor.
Ha bak giderken şeye de uğruyoruz. Ne Hayrettin Baba Türbesi var, oraya uğruyoruz. Bu sene gittik ama inşaat, çok inşaat vardı. Her taraf delik deşik etmişler. Çok güzel. Tavsiye ederim. iki kilometre. Buradan Bolu Tünel'den çıkıyorsun. İki sağdan çıkıyorsun iki kilometre. Tekrar geri bağlanıyorsun.
Hayatım otur.
Hı.
Bolu'da mı?
Ha, Bolu.
Tamam mı şimdi saat ayarladık mı? Telefonu ayarladık mı?
E, saatte ayarlarla Çetin abi. Dayağına uğraştırma beni.
Saatini de ayarlayayım.
Hı hı. Saat ayarladık.
Saatini de ayarla, telefonu da ayarla, bağla.
Şimdi Çetin abi saat Ercan abimin oldu mu olacak mı? Nasıl yani nasıl anlaştık şimdi?
Yok. Anlaşmadı. Takıp verecek.
Anlaşmadık mı? Takıp verecek. Ne kadar takacak?
Eski nerede?
İstediği kadar.
İstediği kadar. Tamam. Bu pil benim, bende kalacak değil mi bu?
Var. O senin.
Bu benim oldu.
Evet.
Bir dahaki geldiğimizde iyi bir şeyler daha hazırlarsın inşallah yani.
İnşallah çıkarsa.
Tamam inşallah. Şey, yarın Serkan'a göster o saati.
Göstermez mi? Herkese göstereceğim.
Hı.
Ama onu evde şarj et ben çıkarttım.
Çetin abiden hediye verdim.
Saati mi getirmesin dükkana şarjı mı?
<laughs> Tabii ki. <laughs> Hangisini? Ay Allah'ım ya. Sen niye böyle yapıyorsun Sabahattin ya?
Hayır, hayır şimdi.
<laughs> Sevgili arkadaşlar niye böyle yapıyor Sabahattin sizce?
Ama
Ya Bahattin abi mikser gibi ortalığıyla karıştırıyor.
<laughs> Bizi, he, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Çekim devam ediyor mu?
bakalım kısmet.
Fark etmez ya.
Kısmet inşallah. Ben havalar ısınınca biz de olacağız Allah izin verirse
İnşallah
Eyvah, havalar ısınmasına daha altı ay var.
Allah.
Kemal Sunal <laughs> filmi gibi.
Neyse Çetin abi çok teşekkür ederiz bizi ağırladığın için.
Şile'ye gideriz Çetin abi ya. Sıkıntı yok.
Vallahi
Şile'de çok güzel yerler var.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için canım Sabahattin'im.
seni seviyoruz biliyorsun. Ne demek ne demek, her zaman biz de bekleriz. Şaka yaptım ben biraz önce ama havalar zaten bu gidişle sıcak olacak galiba. Onun için üzülmeyin yani.
İnşallah hayırlı rahmetler olur da yağmur
Yazı
Havalar ısındı mı bizim
yağar da.
beklemeyeceğiz.
balkona geliriz.
Vallahi havalar ısınsa da ısınmasa sizin hava, orada balkonda soba varken güzel olur.
Evet sıra şimdi Çetin abi, sıra bizde mi arkadaşımdan mı?
Fark etmez, bende de olabilir. Sıkıntı yok.
Yani normal şartlarda Sabahattin'de. <laughs> No, normal şartlarda.
Ama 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 biz siz dediniz ki ben size ekiyorum dediniz yani şey yaptınız bana gelmediniz ama.
Ya sıra önemli değil ya. Önemli olan beraber olmak.
Yani o da şansa ya hasta olma valla.
Şansı, şansınız geçti abi o zaman, şansı atlattınız.
Evet sevgili arkadaşlar, geçen hafta salı günü Sabahattin'le de buluşacaktık.
Sebahattin abi yaprak dolması sarmış kendi elleriyle.
Ben hastalanınca gidemedik.
Evet.
Bize kısmet oldu.
Ben gidecektim ama Çetin abi korkusundan gidemedim yani. Kızar diye gitmedim.
Ya olmaz abi, olur mu öyle şey ya?
Gizli gizli geleceğim artık. Yapacak bir şey yok.
İnşallah bekleriz yani, geleceğiz Çetin abi. Ben sana haber vereceğim. Ee, yine buluşacağız.
İnşallah. Sevgili arkadaşlar, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler diliyorum.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kim kapatacak?
Biz şimdi siler mileriz abi, sen kendi eline kapat. <laughs>